Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz az da olsa yerine gelmeye başlamıştır umut ediyorum ki. Çok ilginç bir haftaya giriş yapıyoruz. Çünkü inanılmaz pozitif, acayip fayda sağlayacağımız etkiler var. Ama diğer taraftan da aşırı dikkat etmemiz gereken çok tehlikeli ve çok dikkatli olmamız gereken zamanlar da var. Farklı konularda, farklı noktalarda. İşte bu videoda birazcık bunlardan bahsedeceğim sizlere sevgili arkadaşlar. Haftanın ilk günleri pazartesi ve salı günü arkadaşlar. Ay İkizler Burcu'nda seyahat edecek. Haftaya iletişimin oldukça yoğun olduğu, kendimizi daha fazla ifade etme ihtiyacımızın oldukça artacağı, okuyacağımız, bilgi sahibi olacağımız, işte cep telefonu, e-mail, işte mesajlaşmalar, WhatsApp akışları, posta, kargo, hani bunlarla aşırı yoğunluk içerisinde olacağımız, önemli konuşmalar içerisinde olacağımız, önemli haberler alıp vereceğimiz günler olacak açıkçası. Haftanın ilk iki günü, pazartesi ve salı günü. Ay İkizler zaman tabii ki yeni fikirlere açık olduğumuz, normalde yapmayı düşündüğümüz planlarımızın ve programlarımızın akışımızın da hızlı bir noktada değişebileceği zamanlar çünkü sevgili arkadaşlar. Özellikle daha fazla yakın çevremizle, kardeşlerimizle, kuzenlerimizle ilişki içerisinde olacağımız bir süreç bizleri bekliyor. Yine seyahatler, eğitimler vesaire bunlar da aynı şekilde elbette ki gündeme gelebilir. Şimdi çarşamba günü ise gökyüzünde sevgili arkadaşlar ki çarşamba günü 1 Mart yeni bir aya da giriş yapıyoruz. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu Şubat adeta 365 gün sürmedi mi sizce de ya? Bitmedi yani. Bücür ay bütün bir yılı ondan sonra yaşatmış gibi bir duygu. Tabii ki yaşadığımız büyük acı, büyük bir felaketin de bu zamanın ondan sonra ağır geçmesinde büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum ama yani bu Şubat bitmedi açıkçası ve 1 Mart'a geçiş yapıyoruz. Çarşamba günü özellikle inşallah Mart bize böyle iyi gelecektir. Umut ediyorum ki bakacağız tabii ki. Şimdi çarşamba günü gökyüzünde Venüs ve Jüpiter birlikte hareket edecekler. Bakın bu önemli. Çünkü aslında çarşamba günkü bu Venüs-Jüpiter birlikteliğinin etkilerini biz aslında ufak ufak pazartesi ve salı günü de alacağız arkadaşlar bu etkileri. Venüs ve Jüpiter ondan sonra birlikteliği aslında astrolojinin iki tane iyicilin birlikte hareket etmesi tatlı bir şeydir. Koç burcunda hareket edecekler. Özellikle bu ikili aşk, para, uyum ve mutluluk konusunda kendimizi iyi hissedeceğimizi, fırsatlarla ve şanslarla karşılaşacağımızı gösteriyor. Jüpiter bolluk, bereket, şans ve talihle ilişkilidir. Venüs de ilişkiler, mutluluk, aşk ve parasal, finansal kaynaklarla ilişkilidir. Çok fazla çabalamadan, çok fazla mücadele etmeden, çok çalışmadan bazı konuları elde edebileceğimizi gösteriyor. Seviyorsanız gider konuşursunuz arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba bunlar için çok böyle tatlı ve güzel zamanlar.
Ondan sonra böyle elde etmeye çalıştığınız bir takım böyle bir şeyler vardır. Bunları çok daha rahat bir şekilde elde edersiniz. Keyif vardır, huzur vardır, mutluluk vardır, sarılmak vardır, yaraların iyileşmesi vardır. Hani böyle iyi şeyler yaptıysanız vakti zamanında iyi durumlarla karşılaşacağınızı, aslında iyi karmanın da olduğu bir haftayı bize anlatıyor. İçsel anlamda daha fazla uyumlu olacağımızı, daha sıcak, daha samimi ilişkiler kurabileceğimizi aslında yine burada gösteriyor bize. Fırsatlarla karşılaşacağız, mutluluk için fırsatlarla karşılaşacağız, finansal fırsatlarla karşılaşacağız, büyümekle alakalı fırsatlarla karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Fiziksel anlamda değişiklik yapmak istiyorsanız işte bunun için uygun bir zamandır. Orta uzun vadeli yatırımlar yapmayı düşünüyorsanız işte finansal açıdan yine bunlar için de böyle uygun bir zamandır. Böyle renk renkli, ondan sonra işte kıyafetler almak, daha böyle renkli, janjanlı, hareketli, enerjisi yüksek olan şeyler daha fazla ilgimizi çekmeye başlar çünkü arkadaşlar. Ben Venüs Jüpiter iki tane iyicinin kavuşmalarını ben çok severim arkadaşlar. Çok iyi gelir, ilaç gibi gelir özellikle. Artı işte mevcut ilişkilerde sorunlar var, çözülmesi için iyidir. Özellikle Koç burcunda hareket ediyor. Yani Venüs Jüpiter birlikteliği bu aslında harekete geçmek, yeni bir şeye başlamak, motive olmak için böyle çok da güzel bir zamandır. Bakın bunlar tatlı. Ama Perşembe günü gökyüzünde Merkür ve Satürn Kova burcunda birlikte hareket edecekler. Zaten Merkür ve Satürn birliktelikleri hani biz bir etkidir. Bir de üst üste yetmiyormuş gibi 29 derece dediğimiz analitik, yani tehlikeli bir derecede ondan sonra birlikte hareket edecekler. İşte burası işin biraz zurnanın zırt dediği nokta arkadaşlar. Özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günü arkadaşlar lütfen çok dikkat. Peki hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor şimdi? Özellikle Merkür ve Satürn Kova burcunun 29. derecesinde kavuşacaklar. Bir kere 29. dereceler tehlikeli derecelerdir. Bir sıkışmakla, arada kalmakla, çıkamamakla ilgilidir. Hem Merkür hem yani Merkür iletişim demek ki çarşamba, perşembe, cuma, ondan sonra perşembe, cuma özellikle belli ki bir fikirde sıkışmak, karar verememek, bir kalmak anlamına geliyor. Özellikle iletişim krizlerini gösteriyor, veri krizini gösteriyor, data krizini gösteriyor. Kişisel verileriniz konusunda lütfen dikkat edin. Bankalar, işte atıyorum resmi daireler ya da işte atıyorum verilerinizi paylaştığınız her türlü alan, işte ticaret yaptığınız alanlar, kullandığınız online sosyal uygulamalar, alışveriş yaptığınız uygulamalar. Dikkat, bu hafta veriyle alakalı çok sıkıntılı bir hafta. İletişimle alakalı çarşamba, perşembe, cuma günleri acayip sıkıntılı bir zamanı gösteriyor ne yazık ki. Venüs Jüpiter'in faydasını anlattım ama burası daha Merküryen konular. İletişim, ifade, konuşma, anlatma, sözleşme, elektronik aletler, dijital ortamlar, veri, kova olduğu için sosyal ortamlar, kova, Toplumları ilgilendiren konulardaki alacak olan kararlar, toplumsal konular biraz sıkıntılı görünüyor. Yine üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Zihnin olumsuz çalışmasını, olumsuz haberlerin gelmesine açıkçası işaret eder. O yüzden olabildiğince hafta sonuna doğru lütfen negatif, olumsuz insanlarla konuşmayın. Önemli haberlerinizi haftanın ilk 3 günü bitirin. İşlerinizi sonrasında etkiler çok tatlı değil arkadaşlar. Bireysel anlamda depresyona eğilim getirebilir bu Merkür-Satürn birlikteliği. Birazcık sıkıntılı, reddedilmeyi getirebilir, sert ve eleştirel sözleri getirebilir, soğukluğu gösterebilir. Özellikle ikili ilişkilerdeki iletişim krizlerini bize anlatabilir arkadaşlar. Biraz melankoli, yalnızlık hissiyatını gösterebilir. Konsantre olmakta problem yaratabilir. Evrak işlerinde son dakika ortaya çıkabilecek sorunları bize anlatabilir. O yüzden hafta sonuna doğru Perşembe, Cuma günlerine çok böyle önemli işlerinizi, toplantılarınızı, anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi denk getirmemenizde fayda olduğunu düşünüyorum. 29 derece dediğim gibi analitik, yani tehlikeli sonların derecesidir. Bu sıkışmakla ilgili ilişkidir özellikle. Sıkışmak, arada kalmak, karar verememek. Ondan sonra tehlikeli durumlar, kovanın temsil etmiş olduğu konularda özellikle işte toplumsal konular girer işin içerisinde, dijital konular girer işin içerisinde, sosyal medya ile ilgili konular girer işin içerisine, hava yolları ile ilgili konular girer iş içerisine, derneklerle ilgili konular girer işin içerisine, sağduyusuz olmayı aslında bize anlatır. Halk için dünyada halkı mutsuz edecek kararların alınmasını bize anlatabilir burası. Biraz dediğim gibi böyle ciddi tartışmalar, ciddi konular için biraz böyle tatlı zamanlar değil. Aslına bakarsanız işte bir dijital konularda yatırım düşünüyorsunuzdur, bir şeyler satın almak istiyorsunuzdur falan. Böyle Perşembe, Cuma günlerine de yine dediğim gibi çok da fazla böyle denk getirmemekte açıkçası fayda olduğunu düşünüyorum. Ama haftanın ilk günleri gayet tatlış ve gayet güzel arkadaşlar. Bunun yanı sıra Cuma günü Merkür Balık burcuna geçiş yapacak. 19 Mart'a kadar Balık burcunda seyahat edecek. Merkür'ün balığa geçmesi aslında Cuma itibariyle özellikle bizim iletişimle ilgili konularda daha sezgisel kararlar vereceğiz. Çünkü Merkür karar verme mekanizması iletişimi anlatır bize. Daha böyle sezgisel karar vereceğimizi, sezgisel iletişim içerisinde olacağımızı, daha duygusal noktada kendimizi ifade edeceğimizi, işte kolektifle ilişkili konular, sevgiyle ilişkili konular, yaratıcılıkla ilgili konuların daha ön planda ve daha yaratıcı bir zihne sahip olacağımızı aslında burası gösteriyor. İşte zayıflara el uzatmak, şefkat göstermek, sıkıntılara çare olmak Merkür Balık sürecinde çok daha kolay olacaktır. Dans, müzik, resim, sinemanın her türlü koluyla dilediğiniz gibi ilgilenebilirsiniz ve iyi performanslarda ortaya çıkartabilirsiniz Merkür Balık süreci içerisinde. Yine işte görsel sanatlar olur, fotoğrafçılık olur, dekorasyon olur, moda olur, şiir yazmak, beste yazmak, kitap yazmak, hikaye yazmak. Hani bu konular içinde Merkür Balık süreci 19 Mart'a kadar oldukça iyi ve destekleyici bir süreç olacaktır.
İletişimin dili yumuşayacaktır ama hesap hataları çıkacaktır. Çünkü Merkür balıkta aslında zararlı yerleşimde. Yani yaratıcı konular için tatlı ama hesap, kitap, dikkat, organizasyon işleri için birazcık böyle dikkatli olunması gereken bir zamanı aslında gösteriyor. Rüyalar, bilinçaltı, terapi almak falan filan bunlar için iyi ve tatlı olabilir arkadaşlar ama böyle hesap yapayım, kitap yapayım, ölçeyim, biçeyim falan filan Merkür balık burada tatlı çalışmaz. Hafta sonuna geldiğimiz vakit ise cumartesi pazar günü Ay Aslan'da seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Ne demek Ay Aslan'da seyahat etmesi? Daha fazla ön planda olma ihtiyacını anlatır. Kendimizi daha fazla göstermek isteriz. Daha yaratıcı olacağımız zamanlardır. Ondan sonra onaylanmak isteriz Ay Aslan zamanları. Saçlarımızla ilgili bir şeyler yapmak istiyoruzdur. Cumartesi pazar günleri rahatlıkla bunlar için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğlenceli zamanlardır. Eğlenceli taraflarımızı daha rahat bir şekilde ortaya koyabiliriz. İşte dikkat çekici aksesuarlar, takılar, pırıltılı giysiler falan filan böyle bunlar giyilebilir. Ondan sonra fark edilmek isteyeceğimiz zaman olacaktır cumartesi pazar günü. Biraz tabii ki egolar da ön planda olacaktır. Daha direkt tavırlı olacağımız bir zaman. Planlar yapmak, organizasyonlar yapmak, yönetmek, idare etmek bir şeyleri cumartesi pazar günü çok daha kolay ve rahat olacaktır sevgili arkadaşlar. Konsere gitmek, tiyatroya gitmek falan bunlar için yine iyi ve etkili ve doğru zamanlardır. Cumartesi pazar gününüzü bu tarz aktiviteler için ayırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra 1 Mart günü Mart'ın genelini anlattığımız sevgili Belde Köseoğlu ile birlikte Mart'ın genelinde dünya ve Türkiye'yi neler bekliyor videomuzda yayında olacak yine bu kanalda, bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Umarım Venüs Jüpiter'in keyifli yanlarından gani gani yararlanacağınız ama Merkür ve Satürn'ün negatif taraflarından fersah fersah uzak olacağınız bir hafta dilerim sizlere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.